O zaman 3. <laughs> Ben de koyacağım da koyamıyorum ya.
<laughs> Onun için koydum zaten.
Voldemort Ahmet. Voldemort Ahmet. Fındık gibi burnum olunca. <laughs> Hadi. Bekle. 3, 2, 1. Şap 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 hemen giriş. Metin biraz güçlü alkışla ya. Benim kameram gitti.
<laughs> Ağzına tüküreyim. <laughs> Teknik <laughs> Technical difficulties.
Aaaa!
Dırıdıdıt, dırıdırıdıt.
Aynen aynen. Oraya değil mi?
<laughs>
<laughs> Bir hikaye anlatacaktım hatta.
Bölüm bu kadardı. <laughs> Bu başlı başına bir hikaye oldu.
Aynen.
Bitti.
Moruk şimdi hikaye şöyle. Gene çocukluktan ve yediğim bir dayaktan anlatacağım. Ve çok kısa bir hikaye olacak.
<laughs>
Ama <laughs> ben de etkisi yıllardır devam eden bir dayak. Abi çok
Hala hala böyle yürüyor falan böyle.
<laughs> hala bak 20 26 yaşına gireceğim hala böyleyim. Abi çocukken sende dalgınlık çok var mıydı?
<laughs> Lan.
Ya
La güldüğümüz yok ki zaten. <laughs>
hala var gerçi senin bungalovda hatırlarız.
<laughs> Yani düşün artık.
Onu ilerleyen süreçlerde o ayrı hikaye olarak anlatırım ben onu.
<laughs>
Abi çocukken bir dalgınlık vardır. Erkek çocuğunda özellikle bir gerizekalılık vardır. Biliyorsun. Hani oğlum artık biraz büyü diye sürekli baskılanırız. Çünkü hani salaklık katsayısı yaşla beraber artar çünkü anladın mı?
Oo.
Hani <laughs> erkek çocuğunda.
<laughs> Aynen, aynen.
Abi evden çıkarken annem elime iki tane poşet verdi.
<laughs> Dur az çok bir şey hayal ettim ama neyse dur bakalım ne çıkacak.
Dedi ki bunlar dedi çöp. Bunlar dedi <laughs> anneannene gidecek perdeler.
<laughs>
Ben tabii ki o mallıkla <laughs> sağ solumu karıştırdığım için ve bir an önce gidip de oyun oynamayı düşüneceğim için perdeyi çöpe çöpü anneannemlere götürdüm. <laughs> Bu arada şey hani anneannemle benim evimin arasında da bayağı bir mesafe var. Hani zaten sen gördün. Ha, bayağı bir mesafede hani elimde çöple yürüyüp böyle hani o İsmail abi <laughs> hani şey yok. <laughs> Hani kimseyle bir konuşurken de ulan elimde çöp var diye de yadırganmadım. Götürdüm abi anneannemlere <laughs> verdim. Anneannem annemi arıyor.
Bu bir mesaj mı?
Kızım sen niye bize çöp gönderdin diye. Perdeler nerede çöpte? Bak hani ben 10 dakikada inmeme rağmen aşağı iniyor. Perdeler yok.
Oo.
Çalınmış perdeler.
Oo.
Metin bir dayak yedim.
<laughs>
<laughs> Yani şey dediler hani sen artık perdesin. <laughs> Perdenin parasını çıkarana kadar böyle yukarıya astılar beni.
Şöyle.
Anladın mı hani sabah olunca açılıyorum. <laughs> Gece olunca kapanıyorum sabaha kadar.